Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben Linqus. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşıma böyle bir şey çıktı. Yani benim setimden daha güzel. Şöyle. Aa, ha buradaymış, tamam, kırıldı sandım. Ben şunu bir indireyim. Bu benim mekanıma gelmiş. Hayırdır yani. Allah, Pokemon Fire Red şeyi gibi oldu. Kardeşim bir dakika. Şöyle bir... Oha! Gel lan buraya. Oha, oyunum kasıyor. Şerefsiz. Abisi geldi. Oha, koruma 4 mü? Koruma 4 mü? Ben bunu RP basayım. Koruma 4 lan. Oha. Koy aga koy. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir şey de çıkabiliyor şansınıza. Allah'ın kekosu. Bir kestik. Üzerinden Adidas sarı şey çıktı. Eşofman üstü çıktı. Gördüğünüz gibi koruma 4. Mis gibi. Keko büyüsü yapılmış üzerine. Neyse. Şimdi para kasma taktiğini göstereceğim. Önceki videoda gösteremedim. Neden gösteremedim? Çok kanser oldum önceki videoda. Çünkü drop girip duruyor. Bu drop da bilgisayarın mavi ekran vermesine sebep oluyor. O yüzden iki kere denedim. Gidemedim. Bu sefer gitmeyi deneyeceğim. Bakalım bilgisayarım patlayacak mı yoksa çekebilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz. Şimdi her şeyi bırakalım. Şöyle her şeyi bırakıyoruz. Elimizdeki her şeyi bıraktık. Ne alıyoruz? Demir külçesi. Demir külçesi alıyoruz ve elmas, zümrüt. Yalnız var ya, çok efsane taktik. Ben bunu göstermeyecektim. Biraz para kasayım diyordum. Neyse, bu videoyu zaten sonraki şey atacağım. Ben şu anda devamını çekiyorum ama siz ikinci part olarak izleyeceksiniz. Yani üçüncü part oluyor. Neyse, çok uzatmadan warp takas diyelim. Takasa geldik. Şöyle yere bakarak gideyim de donmasın, bir şey olmasın. Takasa geldik. Şurada köylümüz var. Evet, yanlış gelmişiz. Madenci. Madenci diyor ki 32 tane demiri ver. Ben sana 4 tane elmas vereyim. Evet, bu kazık diyoruz arkadaşlar biz bunu. Evet kardeşim, veriyoruz 32 tane. Biz zaten demiri bol bol beleşe buluyoruz. Elmas ne ki? Elmas bir şey yaramıyor. İki stack'imiz oldu şu anda. İki stack geçti. Evet, 2,5 stack.
3 stack oldu. 3 çeyrek bir şeyler oldu. Şimdi biz bunu koyuyoruz ve zümrüt alıyoruz. Zümrütümüz bir stack'i geçti. Şimdi warp yok, is warp terzi yazalım. Terzi işleri büyütmüştü bildiğiniz gibi. Her şey yeri altınla kaplamış. Aa, gelmedi. Ping var. Evet, bir şeyler oluyor şu anda. Terzi herhalde satmıyor. Ve hatta biz alamıyoruz. Ha, aldık. Ama burada kalmamış. Evet, terzi cidden batmış arkadaşlar. Terzi batmışın kardeşim be. Şu tarafa doğru gidelim. Kit yemek alalım. Kit yemek zaten beleş. Ben dedim ki acaba bende mi problem var? Galiba yok. Almayı deniyorum. Çünkü aa bak geldi. Kit yemek de geldi. Çünkü yani problem olsa gelmezdi. Herhalde şey diye mi? AFK kalmıyor kimse terzide. Adam bulamamış vesaire. Sonradan çıkıyor. Öyle mi? Öyle değil gibi. Sanki spawnerlar kırılmış veya durdurulmuş. Spawner almıştım. Dedi ki rehber neden çalışmıyor dedim. Durduruldu dedi. Herhalde server'ın kasmasına neden oldu. Hani lag girmesine neden oldu. Evet, biz bu kadar bulduk. Bulabildiğimizi aldık getirdik. Madenciye gidiyoruz. Selamun aleyküm kardeşim. Şuradan elmaslarımızı veriyoruz. Verdik. Bunu da veririm. Evet. Verdim. Bir stek elmasımız oldu. Bu çok önemli. Efsane bir taktik. Cidden deneyin bunu. Ya denemeyin. Direkt yapın. Zaten bu videoyu en fazla ya bu üstlerden biri izlerse, üst dediğimde kim? Kim var mesela? VIP'ler veyahut da Last Sky'lar izlerse sıkıntı olacak. Şuradan alıyoruz bir tane kazma. Bunu birleştirelim. Sonra bunu koyuyoruz.
Verimlilik 2 aldık. Bunu koyduk. Verimlilik 3 aldık. Bunu koyduk. Verimlilik 4. Verimlilik 5. Evet, 5 aldık. Gördüğünüz gibi. Bunu şimdi alıyoruz. Ah sel 5000. Evet, 5000. 5000'e koyduk. Şimdi madenciye gidiyoruz tekrardan. Bunları elmasları da dönüştürelim. Evet, bu kadar mı? 51 oldu zümrütümüz. Bu zümrütleri şeyden de toplayabiliyorsunuz ama öyle çok saçma oluyor. Bu chatte yazıyordum ya ben ilk videoda. Onlarda da oluyor. Evet, FPS'imiz düştü. Şimdi terzi değil de başka bir adam vardı, onu düşünüyorum. O adam kimdi? A'la mı başlıyordu? Hayır. A'la başlamıyordu. Cafer Zafer ya. Cafer ne? İsvarp. İsvarp Zafer. Heh, bu adam. Evet bu adamdı. Evet, kasmaya da başladı zaten. Oo, doldurmuş. Tamam. Warp takasa gidelim. Warp takasa geldik. O adam büyük ihtimal AFK bırakıyor birini veyahut da kendi AFK kalıyor. O yüzden de herkes gidip geliyor. Bir de botlar var. Belki bilmiyorsunuzdur. Belki de biliyorsunuzdur. Benden daha çok hakimsinizdir. Botlar kendi kendine mesaj atıyor. Kendi kendine yazı yazıyor. Vesaire. Öyle bir olayları var onların da. Şu anda gecenin biri mi? Öyle bir şey. Biraz sessiz olmaya çalışıyorum. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle elmaslarımızı aldık. Bir 4 siteye yakın oldu. Yok, 4 stack olmuş. Aa, bunları atalım, bunlar çöp. Aa ya abi, elmasları dönüştürmeyi hep unutuyorum. Dönüştürelim şöyle. 1.5 yok, 1.5 geçmemiş. 1.5 stack elmasımız oldu. O elmaslara gidip şimdi zümrütümüz oldu. Zümrütlere gidip böyle kullanıyoruz. Sonra tekrar alıyoruz. Tekrar kullanıyoruz. Tekrar alıyoruz. Tekrar kullanıyoruz. Biz şimdi demir aldık ya o kadar. O kadar fazla demir aldık. En fazla ne kadar zarar ettik? En fazla 2K zarar ettik. Ama ne kadar kazanacağız? 10K kazanacağız.
Şimdi diyorsunuz 10K ne? 5K ne? 8K ne? Arkadaşlar cidden çok önemli şeyler. 4K. Geçen hatırlarsanız ilk videoda ne aldık? Spawner aldık. Spider spawner aldık. Bir şeyimize yaradı mı? Yaramadı. Çünkü ben ona özel farm yeri hazırlamadım. Bu videoda para kasma taktiğini gösterdim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.